yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş özel olarak imal ettiğimiz Panzer markasını koyduğumuz makinenin denemesini yapıyoruz arkadaşlar. Anız yerinde. Daha önceden bu tarlada bir deneme yapmıştık, hatırlayanlar vardır. Kara toprak dedik, sert yer dedik. Şimdi yaptığımız özellikli makineyi burada test ediyoruz. Ve buradaki traktör daha hızlı gidiyor arkadaşlar. Önde patlatmalar yok. Markamız Tunay Tarım, makinamızın ismi Panzer. Anız yerini gördüğünüz gibi gayet güzel işliyor. Ve yaptığımız makinenin sonucu mükemmel. Herkese teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.